Hepinize merhabalar, ben Zeyd. Bugün sizinle birlikte GT Smart 2 oynuyoruz. Ay. Şıkırık tuttu bu arada. Oy. Biliyorum ne saydı videodayım. Sen bilmiyorum ki. Arkadaşlar yeter. Diğer videoda da unutmuştuk. Şimdi bugün 35 milyon TL kazanmaya çalışacağız. 3 ile 1 TL. 13. dersi. Bugün günlük hayatımızı yapacağız. Ama çarparsak benden değil. Yeşil ışıklarda durmam, kırmızı ışıklarda gitmem. Uy! Şu an hiçbir şeye zarar vermedik. Bakın hatta 0 TL. Oo, doğru. Neyse bir masraf yapalım bir yere. Şu arabayı vursam kaç TL olur? Ananı. Bakalım 6000. O ha o o ha. Normal. Oo, yeni otobüs varmış orada. Bilmiyorum da sanırım sana çiçekler. Lan hadi hadi. Lan hadi hadi. Arkaya da gidemiyorum ya. Şimdi ben sana bir çarpacağım. Dur orada gel. Gel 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 gel. Ben sana bir çarpayım. Hadi git git git. Git git. Lan beni bırak. Ben de mi gireceğim oraya? Ah, kaç bin TL'lik masraf ha. Bak şimdi bir tane bundan bile alsam 7000 oldu. Bir tane şunu kırsam 76 bin 94 95.
Bak şimdi bunlarla gereksiz bir şeylere vuracağım. Bakalım. Parayı nasıl kaybediyorum? Allah. Ağaca. Para bile yok. Şurada. Oo, oğlum 109 oldu. Şimdi binayı kaldıralım zaten. Arkadaşlar oyuna baştan girelim. Şimdi şey yapacağız. Sıfır. Şimdi reset yaptık. Bir tane bina kaç paraymış? Bakalım. Oh. Kaç para? Bir parça bile kalmış. Dayanmaz. Acaba kaç para oldu? Bir bina kaç para oldu? Ya bizim evde bir tane ayna 2 milyon TL ne? Lan ben iki bina yapmışız arkadaşlar ya. Neyse baştan yapalım. Bak bak burayı yapmışım ben tam. Oğlum bunun yeri ne kadar şey lan, ne kadar yüksek bu bina. Bu bir devresi oyun yıkılır zaten. Oha, bunda direkt binanın içine giriyoruz birader. Şimdi şu binayı patlat. Oğlum niye hepsi benden uzun? Ah, binayı patlat. Nereymiş bina bu? Katının yarısını alıyoruz şu an. Bir katı al. 1 milyon yaparız ya. Ha, bir katı aldık. Bir kat, oha 600.000 TL. Tamam, tüm binayı yapalım şimdi. Tüm bina kaç para? Oğlum hadi artık ya. Oğlum oyunda çok kötü duruyordu harbiden. Oğlum bu binayı Mimar Sinan mı yaptı? Bina hala ayakta.
Bakalım daha parça kalmış mı? Yaklaştıralım. Aramızı yok. 1.873.790 TL. Şakaya gel. Bir de nükleer bombayla bir tane. Aa! Bir tane daha bina patlatalım nükleer bombayla. Binayı aldı ve çok güzel. Oğlum binadan eser kalmadı birader. 3 milyon yaptı bize. Neyse sen de bir sus ya. Ses çıkaranlar ölüyor. Ses çıkaranlar ölüyor. Bak bakalım. Ses açalım ki duyalım. Birisi daha kornaya basıyor ama. Sen niye basıyorsun? Sen niye basıyorsun? Motosiklet uçuyor birader. Oha, uzaya çıktı lan. Oha oha oğlum nereye lan? Gitti onun aşağı düştü. Kornaya basan. İkisi. Oğlum bu sıra ne? Bu sırada herkes mi kornaya basar be? Sen niye basıyorsun? Neyse şuna bakalım bakayım. Sen basıyorsun. Ben garaj basmıyor. Tamam bu da basmıyor. Bak kim basıyor? Siz ikinizi öldürelim bakalım ses geliyor mu? Bak işte. O sesi var ya yıkıyor her yeri. Şöyle. Gitti. Birkaç araba kalsın.
Oha oha oha. Bu düşse o iyi kırıldı. Oha. Oha. Oha, dik durdu. Lan oğlum düşsene. Oha. <laughs> Adam uzaya çıktı. Sen nereye? Uçuyor gidiyor adam. Geçsene sen de. Çok güzel gidiyorsun. Aa, nazar değdi. Araba kaldı mı? Oyunda araba kalmadı birader. Tamam, pardon, bir tane kalmış. Bunu mahvedelim. Ama ne ara 3 milyon 700 bin olduk be. Artık şimdi şehrin tamiri başlıyor. Bir de polisler. Oha, 6 milyon oldu lan. Ne ara? Tekrar bomba bölümüne gir. Ortadaki iki binayı yıkmak istiyorum. Çok iyi olur. Meteor yapalım, meteor. Meteor çok iyi yapar birader. Oh, yıkılıyor lan. Aa, bu da yıkılıyor. Oğlum meteor, meteor. Oğlum ne ara 10 milyon olduk? 35 milyonu yaparız ya. Diğer binaya da yap. Sen bir tane bomba patlat. At at at. Oğlum, nükleer bombanın içinde kayboldu binanın yarısı. Camlar. Ben koş. Oha. Bir şey geldi. Şimdi buradan soktum ya. 10 milyona kadar yıkmış, şuna bak. Oha. İşte bunları yıkalım. Ya bu binayı kim yaptı? Yıkılmıyor birader. Günlük hayatımız ya çok normal. Ya buraya değil kanka. Sık çekecek zaten. Oha, uçtu lan bina. Arkadaşlar bina uçtu. <laughs> Bekle lan. Kırılmış binanın yanında yer ki. <clears throat> Nerede uzun bina var mı hiç? Tamam var. Aha. Bak bak şimdi nasıl uçacak. Bina bir şey oldu. Ha, bu çeker. Zaten bu tekrar oğlum ya, ne anlatıyorum. Bu binayı yok edin lan, silin oyundan. Oyundan silin.
Aşağı düşme, aşağı düşüyor. Yanardağ niye açmadık arkadaşlar? Ya 35 milyon bu adada yapılmaz ki. Adaya gelir gelmez saldıracağım. Şimdi nükleer bombamızı orta sahada patlatalım. Buraya. Şimdi bir tane de buraya da meteor yollayalım. Meteor nereye şu an? Buraya bir tane meteor. Buraya bir tane meteor. Buraya bir tane yanardağ. Buraya da bir tane yanardağ. Çıksana oğlum. Buraya bir tane portal. Buraya da portal. Buraya bir tane daha portal. Buraya bir tane daha portal. Buraya bir tane daha portal. Şimdi buraya yanardağ açalım. Deprem oluyor. Ne ara 800 bin olduk? Binadan bir tane eser kalmış. Oha oha oha. Hiçbir binadan eser bile kalmayacak. Hedefimiz 35 milyon. Uçur uçur uçur. Ne ara 2 milyon oldu? Meteor. Oha, meteor 100.000 TL. Bakalım bu. Oha, 45 oldu. Oha oha. Oha. Arkadaşlar videodayız. Video video. Video. Arkadaşlar şimdi diğer videoda yapacağız bunu. Şimdi yok yaparsak olmaz. Bugün rekorumuzu yapamadık ya. Evet arkadaşlar, şehrimiz şu an çok normal. Evet arkadaşlar, bir güzel videomuzun sonuna kadar görüşürüz. Bay bay.